Ve merhaba arkadaşlar. Bekledik bekledik. SPK hani son halka arzlardaki taleplerin yüksekliğinden dolayı mı desek iki yeni halka arza onay geldi. SPK bülteni geldi az önce ve iki yeni halka arz onay verdi. Hemen detaylara değinelim. Balsu Gıda 17 lira 57 kuruş fiyattan, ya yine küsuratlı fiyat. 17 lira 57 kuruş fiyattan. Buz girişim sermayesi de 12 lira 18 kuruş fiyattan halka arz olacak arkadaşlar. Şimdi dedik ya önceki hafta 3 halka arz. Önceki hafta 4 halka arz. Son hafta 1 yeni halka arz onayı gelmişti. Bu hafta da yine 2 yeni halka arz onayı gelmiş bulunmakta. Ya çok olmadı mı ya? Çok olmadı mı? Hepsi sıraya girdi. 2025 yılında 8 tanesi işleme başlamıştı. 2 tanesi halen talep toplaması devam ediyor. 2 tane daha geldi. Etti mi 12 tane. 12 yeni halka arz onaylanmış bulunmakta. Hani şu an onaylı izahnamesi gelmedi. Taslak izahname bilgilerini daha önce paylaşmıştık. Balsu Gıda 278 milyon lot. 112 milyon lot sermaye artırımı, 166 milyon lotu satış var. İşte gelen paranın %40'ı devam eden yurt içi yurt dışı yatırımlar. %30'u işletme sermayesi ve yine ne yazık ki %30'u banka kredilerinin ödenmesiymiş Balsu Gıda'da. İşte hasılatı paylaşmıştık. 11 milyar hasılata karşılık 938 milyon. Bunlara daha değiniriz. Fiyat istikrarı da 15 gün boyunca uygulanacakmış. %25 halka açıklık oranına ulaşacak. Buz yatırım sermayesinde de girişim sermayesinde de aynı şekilde %40'ı savunma sanayi sektörü şirketlerine yatırım, %50'si diğer sektörlere yatırım, %10'u işletme sermayesi. Bakın daha iyi sanki. En azından bir borç ödeme durumu yok. Halkaarz.com sitesinde yayınlanan bilgilere göre 30 gün fiyat istikrarı var gözüküyor. %27'de halka açık oranı olacakmış arkadaşlar. Tekrar edelim. SPK'dan 2 yeni halka arz onayı geldi. Bulls Gıda, Balsu Gıda karıştı. Balsu Gıda Sanayi 17 lira 57 kuruş. Bulls girişim sermayesi de 12 lira 18 kuruştan halka arz olacak. Detayları birazdan paylaşmaya da başlarız. Yarın sabah onaylı izahnameler gelir. Tarihler belli olur. Katılım endeksleri belli olur. Bunların hepsini tek tek paylaşırız arkadaşlar. Umarız hayırlı olur. Umarız son halka arzlarımızdaki tavan serisinin devam etmesiyle beraber belki de yeni gelecek Enda'da, Kalyon'da, yine Vişne Madencilik'te tavan serisi devam ederse çok güzel olur. Yeni gelecek halka arzlarımız da Buz girişim sermayesi ve Balsu Gıda'da umarız beklediğimiz performansları görmeye devam ederiz. Hayırlı da olsun diyelim arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.